Arkadaşlar Bedwars oynuyoruz. Minecraft yaşındayız. Yani ben Emre Can Erdoğan.
Hangi takımdasın?
Yanımda kuzenim var.
Ben Canar'da. Hangi takımdasın?
Herhalde turuncu. Bakayım, evet turuncudaymış.
Gıcık oldu.
Kaçtasın? Hangisindesin?
Kırmızı.
Hadi be.
Arkadaşlar bu arada biz takım olacağız direkt.
Karşımdasın. Yok ya Can, iki kişiyiz. O yüzden olamaz. Sen bir kişi misin?
Tek. Yalnız, yalnızlık vazgeçsin.
Um, o zaman ne yapalım, biz iki kişiyiz yani, olmaz. Arkadaşlar bu videoyu beş dakikaya falan bitirmek istiyorum. beş on dakikaya çünkü. Ne yapıyorsun sen? Kalın böyle. Dönüyor aksine ver. Dönüyor. Adamın adında koşucu tipi var bir de, Can sportman giymiş böyle.
Birisi şey yatağımızı kırıldığında
Yatak kırılırken de sen böyle koş, tamam mı? Al al al, açılmıyor. Villager açılmıyor. Aa, açıldı. Villager. Arkadaşlar arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın.
Uç al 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 al.
Hiç kusura bakmayın yani. Özür dileriz şimdi. Al, almadan gitti ya.
Ne gelmiş?
Ne bileyim. Ya sen ellemesini bir ben alayım, ne alacaksam ya. Allah'ım Allah'ım.
Uuu.
Demir nerede? Demir demir. Git demire öyle.
Balonda balonda.
İkinci yerdeymiş, tamam demir. Ne var hoca o yatak?
Balon mu lan? Şimdi her neyse.
De oh. Bu daha güzelmiş ya. Açmıyor da. Açtı kapattı ya.
Neyse yatağın yerini öğrendim.
Öyle.
Ya demir ortadaymış.
He he.
Önümüzde ada var ya orada.
A açtım geri kapattım ya. Dibine basıyorum yok. Orada basıyorum yok. Oh, çok sinirliyim. Can biraz sesli konuş, videoda sesi niye çıkmıyor?
Tamam.
Sesli konuş diyorum. E tamam diyor.
Tamam tamam.
Lan ses versene çocuğum.
Ortaya niye gittin?
Kim?
Sen.
Ben.
Ha, ortada değilsin lan.
Al şimdi bak.
Villager açılmıyor.
Bende de açmıyordu.
Ben şunu kırayım.
Anne, sizin odada ben varım.
Arkadaşlar sesler geliyor olabilir, evde yalnız değiliz, ablam gibi falan var daha demin.
Önce yalnızlık.
Aynen.
Niye ben bu bedwars çekmedim dedi. Sordum ben, yok dedi.
Hadi lan video çekek mi dedin sen, bedwars çekek mi demedin. Allah'ım Allah'ım öleceğim.
Arkadaşlar çekiliş düşünüyoruz biz.
Sıkıldım. Ben niye düşünmüyorum? Ben niye düşündüğümü bilmiyorum yani.
Ben de şimdi aklıma geldi. Düş, yapak mı?
Bilmiyorum da benim düşündüğüm niye, ben niye düşündüğümü bilmiyorum. Onu çözmeye çalışıyorum.
Çünkü sana sormadım.
E düşünüyoruz dedin. Türkçe mi bozuk çocuğum?
Ben Türkçe konuşuyorum. Türkçem bozuk değil ki.
Tamam canım. Tamam. Aa, yine başladın anlamazlar. Tamam. Bir şey, bir şey demedim ben sana. Ben sana bir şey demedim.
Ha? Ha?
Bakayım şuraya. Yol yapıyorum. Ben şöyle bir yol yapmaya çalışıyorum.
Şuradan ortaya gidelim. Ay demirlere doğru gidelim. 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 Çok güzeldir demirler. Arkadaşlar çok ses geldiği için çok çok özür dileriz.
Var ya bunun yüzünden ben video atmam ha. Sonra da bana bağırır. Niye atmadın diye.
Çekiyoruz.
Sonra arkadaşlar işte arkadaşlar bir şey değil mi?
Aa düştüm.
Ben şimdiye kadar çekip de beğenmeyip atmadığım videoların hepsini atsaydım şimdiye yüz iki yüzü bulurduk videolarda.
Aa. Aa gebersene.
Ben çekiyorum. Size uygun olmaz diye atmıyorum. Mesela bir sürü zil, zil sesi çalar.
Gebersene oğlum.
Niye ya?
Geber.
Zil sesi çalar falan. Onun gibi şeylerde.
Vermiyorum. Adama gelen diyor.
Şu villager burada açılmıyor ama o çok gıcık olmuş. Dedim dakikasında açıldı lan. Ha, açıldı.
Ben kafayı yiyeceğim ya.
Yemediğini mi sanıyorsun?
Vallahi ki de, espri yapma sen.
Espri yapmıyorum, doğruları söylüyorum.
Es- oyun oynarken espri yaptım gördün mü?
Evet.
Veyahut da video çekerken yok.
Şimdi yaptım.
Hocam ciddi konuşuyoruz, espri yaptım diyor. Şimdi şurada bir yatak gitse var ya ne sinirlenirim ha. Bildiğin otoban gibi yol yaptım yatağa. Ama villager açıldı. Eee diyeceğine açıl açıl.
Kendimi gebertmeye çalışıyorum, gebertim.
Bak villager abi. Sana girerim burada. Herhalde bizim adam gitti çıktı oyundan herhalde lan.
Ben de çıksam güzel olacak da.
Çünkü baksana bizden kim turuncu görmüyor. Sen görürsen turuncu bir adam söyle bana.
Ben çıktım ki.
Niye çıktın çocuğum ya? A açtı geri kapandı.
Aşağı düştüm.
Al.
Aşağı düştüm.
İki saat gelmedi bende olduğu gibi. Ne bakıyorsun buraya ya? Aha, adam buraya geliyordu az. Ben şuraya kaplayayım öyle.
Video kaç dakika oldu?
Yedi.
beş dakika demişti.
Çaktırma. Bir şey olmaz ya, izlesinler.
Sonra da YouTube'a atarken görüyorum ne acılar çektiğini.
O ayrıydı.
Açıl, açıl, açıl. Kaç kişi yaşıyor sen Emre abi sizde?
<laughs> Bilmiyorum ama şu an çok sinirliyim. Şu villager'ın var ya, açılmaması beni gıcık ediyor. Ha, açıldı lan.
Ne oldu lo? Bir şey oldu. İçime adam girdi. Bir şey oldu.
İçine adam girdi.
Ve
Nasıl giriyor?
oyunda oyunda biraz anla anla. Bu oyun bizim ihtiyacımız için çok güzel. İngilizce sınavında falan.
Eee işime yarıyor benim.
Arkadaşlar kesinlikle oynayın bu oyunu.
Hem bir kere zaten şey hmm, el beceriniz gelişiyor. <laughs> Ondan sonra nasıl diyeyim?
Mimar Sinan olursunuz belki.
Bir de aynen yaratıcılığınız da gelişiyor arkadaşlar.
İngilizce oynarsanız İngilizcenizi geliştirir.
Ben Türkçe oynuyorum şu anda.
İşte.
Türkçe ama.
Daha demin diyordu İngilizce oynayın, İngilizceniz gelişir, İngilizce lazım oluyor diyordu. Bari.
Bir iki yıldır oynuyoruz abi oyunu. O zamandan beri İngilizce oynuyoruz.
Hadi lan. Bir ara Türkçe oynadık. Beni yeme.
Ama çok biliyoruz.
Mesela arkadaşlar burada çıkan birkaç bir şey var. İngilizce sınavımızda çıktı bizim.
Ya.
Çözdüm ben bu villager'ı.
Ben de oyunu çözsem. Çözdüm ama bak var. Gıcık oldum. Gıcık oldum.
Aha, ne oldu?
Yine ne oldu?
Aa, Line team dedi. Yok lan. Siyah herhalde takımdan mı çıktı, ne oldu? Arkadaşlar <laughs> anlamadım ben. Kazandım mı can? Ne oldu lan?
Aha gel Emre abi. Çabuk koş.
Yok yok, video bu kadarlık. Arkadaşlar e, yeşil, ay siyah, mavi miydi? Siyah siyah. E, oyundan çıktı arkadaşlar. Oyundan çıktığı için de hmm, videoyu kazanmış oldum. Yani oyunu kazanmış oldum ben. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.